Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny 3 oynayacağız. Yeni çıkmış. Ben de gördüm. İlk defa gördüm. Şimdi başladım. Daha önce hiç oynamadım. Kesin geçemeyeceğim. 2'yi bitiremedim hala. İnşallah bitiririz. 2'yi de bitireceğim ama. Onu da şey yaptım. Ona sinirlendim. Bitmeden önce onu bitiririz. Bu ne lan? Sesini aç. Geçsem mi acaba? Yok biraz da. Bunun şeyleri daha güzel gözüküyor ama. Efektif lan. Hadi lan. Şimdi niye içeri girersin ki zaten? Hadi. Gireceksin mi? Parmağım gözüküyordu. Vallahi araba kesin bundan kaçacağız. Aha lan kapı kapandı. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını zaten biliyordum. Ama şu arabadan kaçacağız ona eminim. O arabayı boşuna koymazlar. Ya sen niye içeri girersin ki zaten? İyi olmuş Allah belanı vermiş. Tipe bak, bütün çocuğumu ağzına salağı. Ha sıçtı. Bitti. Oradan başlayalım. Sıçacağım ağzına. Hadi 3. Hadi lan. Bir başlayamadım. Burası neresi? E bu açılmıyor. Oğlum bu açılmıyor. Ben nasıl çıkacağım? Açsana. Bak burada bir şey var. Gelmiyor ki. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Bu ne lan? Aha. Aha alınabiliyor. Aha adam bak. Oğlum şey nereye gitti? Aha. Bak. Açıldı mı lan? Oğlum açılmıyor. Bekleyeceğiz miyiz? Ne uğraştırıyorsunuz ya? 2 saat bekleyecek miyiz her seferinde burada? Adam dur lan, nereye gittin? Dur bir dakika, şunu da çevireyim. Ters kaldım. Ya telefon çok kasıyor. Aşağı gitti adam.
Burası boş mu? Oğlum boş ne yapıyorsunuz? Ben şimdi gireceğiz. Aha geliyor. Oğlum adamda silah var lan. Bu sefer silah var. Tövbe. Kaçın. Baba o. Aha geliyor, yine geliyor. Ya. Aha kaç kaç. Aha kapı açık. Ya girsene. Evet. Burası bir şey yok. Gelmesin. Geliyor mu? Onların boş. Telefon çok kasıyor ya. Aa dışarısı. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç lan. Bak şerefsiz görüyor musunuz? Galatya kilitlemiş buraya. Ben buradan nasıl geçeyim? Anladım, aklıma bir fikir geldi. Fikir dediğim bir şey, kaç şey. Şimdi ben arabayı çalıştırırsam nasıl kaçacağım? Arkada yol mu var lan acaba? Kim? Ya koş biraz ya. Sakat mısın? Ev lan, ev lan. İyi. Ev var tanıdım. Telefon çok güzel, çok sinir bozucu. Bu da kilitli. Aha. İdam tahtası var burada. Kesin 5 gün doldurursak. Aha. Ne oldu lan? O ne oldu? Vallahi bak bu oyun biraz garip. Şunu aha. Şey, şuradan çevir. Her sene böyle uğraşacaksın değil mi? Lan bastın. Aha.
Burası ödüm koptu lan. Kapat. Hala kork. Şerefsiz şey, ödüm koptu. Tamam. Hindistan cevizi coconut diyor. Coconut mıydı? Sendir. Kanatı ben ne yapayım? Buldum, adam kafasını açacağım, adam ölecek. Yani onu ne kadar zekiyim ya. Adamın kafasına atıyorsun bunu. Geberiyor. Bak bu ne lan? Aha üstüne gidiyor. Aha. Lan beni de al, beni de. Lan beni de al, beni de. Beni de al. Ya almadı. Alsana. Tamam. Çekmecelerin hepsi de boş. Şunları alabiliyoruz mu? Alınmıyor. Oğlum, bir şey yok ki çekmecelerde, ben nasıl ki bitireceğim bu oyunu? Tavaya bak. Tava da almıyor ki. Aha su. Lan. Oğlum bunun hepsi gizli. Şunda aklım kaldı ya. Nereye gitti acaba? Dur bakayım, geliyor. Geliyor. Gelsin, gelemeyeceğim. Aç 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 aç. Kaldı orada. Ha. Götür beni de. Götürmüyor. Hadi gidelim. Burada gidelim. Hadi. Üste gideceğim, üste gideceğim. Aha, evet. Dur, bakayım araba. Kalk kalk kalk. Ona orada bir şey var. İyi, çok sinirlendim şu an. Niye burası delik? Yine sinirlendim. Buranın içinde işte crowbar. Ya ben sana crowbar nereden buldum şimdi ya? Aha beşik. Granny 1'de de vardı bu. Ne? Dokunamıyorum da artık. Tamam. Vazo. Vazo ne işe yarıyor?
Ben şimdi buradan nasıl ineceğim? Oradan Gidemiyorum. Buraya hiç gelmiyor. Kitapların gerçek gizli yer mi? İnsan burada kitap koymuş, gizli kapı koyuyor. Oğlum hiçbir şey yok. Ya valla döveceğim onu ya. Şuraya kaç kaç. Burada bir şey yok. Ne? Odun mu lan bu? Odun istiyor. Ben şimdi sen odun nereden buldun? Hiçbir şey de vermiyorsun ki bana. Ah kokuna. Ben elimde miydi bu? Çocuğum bu elimde mi? Unuttum. Yine bunun açılıyor değil mi? Ya ne gerek var onu açmaya ya? Çok sinir bozdu şu an. Ne gerek var sanki? Hı, aç. Lan. Basıyorum yine açılmıyor ki. Aha. Aha. Şerefsiz oradaydı. Bu da istiyormuş. Burası ne? Yine aynı yere mi geldi? Allah bu oyun beni çok